Herkese merhaba, ben Eymen. Bugün canlı yayınla birlikteyiz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Yan hesabımdayım bu arada. Şunları açtık. Yan hesabımda oynuyorum. Göstereceğim şimdi. Açayım hemen şunu. 3 yıldız dedi. Evet, göstereyim diğer hesabıma. 6500 6624 kupa yaptım onu. Bu desteğiyle oha 8 tane şey varmış. Neyse yapalım hızlıca. Bugün yan hesabımda kupa kasacağız. Hatalarımı da söyleyebilirsiniz. Hatalarımı da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunları ben alayım da bir. Bunlar biraz şey. Hızlıca şunları açıp başlayabiliriz. Hızlıca başlayalım, bir açılırsa hayırlısıyla. Birazcık yayın yapacağım, geri kapatacağım. İzlemenizi tavsiye ediyorum, İnşallah izlenme alır. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Siz hangi desteleri oynuyorsunuz yorumlara? Siz hangi deste oynuyorsunuz yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde alalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İlk maçımıza geçelim. İnşallah kazanabiliriz maçı. Hadi bakalım. 1961 2000 kupa yapmaya başlıyoruz. Rakibimize bol şans dileyelim. Şöyle iskelet ordusu felaket kulesi atalım.
Onlar zaten savunur. Şöyle bir slasher atmaya gerek yok. Felaket kulesi temizledi. Arkadan cadıyla atağa çıkabiliriz. Pekka gelince önüne bir Pekka atacağım. Şövalye de atarız. Valkür gelirse diye. Önüne şövalye. Bakalım ne atacak. Rakibimiz. Slasher attı. Slasher'ı yeriz. O kule büyük ihtimalle gitmedi. Şöyle yavru ejderha ile temizleyelim. Slasher atalım gene de. Basacağım korumaları. Bakalım ne atacak bu atağımıza. Bir şey atmak zorunda, Valkür attı. Valkür'e şu an atacak bir şeyim cadı atabiliriz. Cadıyı Mega Minyon için atıyorum bu arada. Niye Valkür'e cadı attım falan demeyin. Şövalye ile cadıyı koruyalım. Güzel bir şekilde Pekka'yı da, mini Pekka'yı da öldürdük. Bakalım kuleyi alabileceğiz mi? Yavru ejderha atacağım. Şu şekilde.